Merhaba dostlar. Bugün de bir keçi doğumuyla karşınızdayız. Böyle memesinden süt akıyor. Ne kadar sıkışmış hayvanın memesi. Kendiliğinden böyle süt akıyor. Yardım etmeseydim oğlan birini doğuramazdı. Yani anladım ki bir hayvan bağırıyorsa yardıma ihtiyacı var demektir doğumda. Belli oluyor yani. Hayvan gizleniyordu, bir yerlere doğru gidiyordu. Keçinin biri hemen gitti, ona vurmaya çalıştı. Onunla beraber yukarı geldiler. Benden de hiç kaçmadı. Yani demek ki hayvan resmen yardım istiyor. Bize doğru geldi. Ben de hayvanları çevirdim yukarıdan böyle. Erkek toklularla keçiler yaylıyordu. Annelerine de benziyorlar. Bizim herhalde tekeye de benziyorlar. Tekenin rengi de böyle. Hayvan ikinci oğlan sadece kafası gelmişti. Çıkarttım, o da ayaklar gelmemişti. Küçük olduğu için hemen çektik. O şekilde ayaklarını getirmeden de çıkarttık. Halen süt akıyor. Eki hayvanlar da böyle. Biz bu keçiye kısır diyorduk ya da geç diyorduk. Hiç meme yoktu. 2 gün içerisinde bir meme bıraktı. Meme yapısı da güzel. Önce oğlaklar tam ememiyor ama makineyle falan sağımda <coughs> baya güzel oluyor. Evet, ne diyelim? Üretime devam diyelim. Devam ki diyorlar ya. Ben de <laughs> biraz keçiyi kolladım doğumu yakalamak için. Kamerayla çeken olmadığı için doğum anını tam gösteremiyoruz. Ama daha ıslaklar böyle. İşte şimdi birçok büyük çiftliklerde, özellikle büyükbaşı, yani keçiler de öyle yapıyor. Büyükbaşı da öyle yapıyorlar. <coughs> Bu anneden direkt ayırıyorlar. Bazı insanlardan duyuyorum, yörüklerden böyle. Adam diyor ki kardeşim, anne ile hayvanın arasında bir bağ olacak. Yani istediği zaman kalkıp emecek. Bu bir de hayvan yavrusunu yalarken gördüm. Bu yalama olayı hayvan orada kanı hareket ettiriyor. Masaj gibi. Yani gözenekleri açıyor. Yani ben duygusal olarak kabul etmiyorum. Aylarca biz büyük oğlakları bile emzirdik. Bana kalırsa yavru annesinin yanında olacak. Ha yine ayırırsın, belli periyotlarda emzirirsin, o ayrı bir konuda.
Arkadaşlar bir de şunu ifade etmek istiyorum. Hayvanları iyi bilen insan elle sağarsa daha güzel oluyor. Nedeni de şudur. Geçen sene biz bir süt makinesi aldık keçilere. O süt makinesi memeleri bayağı bir arızalandırdı. Yani sebebi de şudur. Bizden kaynaklı. Makinenin vakum ayarını yapamadığımız için şu anda da fark ettim. Keçinin memesine bakın, sütün içinde böyle biraz sanki pırtılar var. Onu bayağı bir temizlemek lazım. Şimdi onu antibiyotik yaparız. Birkaç gün sağımını tüketmeyiz onu şeylere. Ama gerçekten de yani makinenin vakumunu ayarlayamazsanız sıkıntı. Yani en doğalı bence elle. Bazen dalgın oluyorsun, hayvanın memesini iyicene sonuna kadar somuruyor. Yani çok bir zor değil öyle elle ya. Ben makinayı pek sıcak bulmadım yani şahsım adına. Çünkü şöyle bir durum var. Vakum ayarını iyi bilen bir insan onu takip eder, ona bir şey diyemem. Ama elle en azından çok incimiyor. Hayvan yavrusuna yine süt bırakıyor orada. Ben öyle düşünüyorum. Doğru mu yanlış mı bu tartışılır bir şey. Böyle. Burada biraz büyüdü. Gerçekten hayvanları otlatınca çok fark ediyor. Erkek tavuklarında yani hemen iyileşiyor. Sabahleyin Mustafa Arıkan arkadaşımızla görüştük. Onun da YouTube kanalı var. Doğa Çoban falan diye böyle bir kanal. O da diyor yani artık koyuna yem vermiyoruz diyor. Koyun o kadar değil ama diyor erkek toklu baya fark ediyor diyor, böyle kuyruğunu muyruğunu bırakmaya başladı. Tabii biz saat olarak onlardan az yayıyoruz. Vakit olmuyor, işte böyle falan bırakıyoruz. Onu işte nöbetleşe bırakıyoruz. Ondan dolayı bakıyorum yani keçiler de dağa geldiği zaman daha sütlü oluyorlar, yavrularını doyuruyorlar. İçeride ne yedirseniz yedirin, strese girdi mi hayvan yavruya aynı sütü veremiyor. Yani hem vitaminli olmuyor hem biliyorsunuz yani birçok hastalığın başını çeken faktör strestir.
Yani bir açık köpeğe bakın, böyle koşuyor, oynuyor, dolaşıyor. Bir de 24 saat devamlı zincirde bağlı olan bir hayvan düşün. Saldırgan değilse de saldırganlaşıyor. Eşiyle boğuşuyor. Yeri geldiği zaman sahibini yaklaştırmıyor. Bu strese bağlı. Ama o hayvan gitse günlük arada bir köpekle boğuşsa mesela, ondan sonra gelip yalını yese, suyunu içse, dolaşsa o kadar strese girmez. Mesela bizim köpekler birbirine devamlı zincirde hücumluyorlardı. Geçenlerde de bıraktım, geldiler. 10-15 dakika boğuştular. Kendiliğinden bırakıp durdular yani. Şimdi o hayvan 24 saat bağlı olduğu zaman sürekli zincirden atacak kendisini. Ama açık olur, bir iki sefer boğuşur, eder, artık yılar. Alışmak zorunda kalır. Hayvan da yani biz bu tokluları bırakıyoruz. Oynayarak geliyorlar. Yani demin de dediğim gibi içeride ne yedirirseniz yedirin. Özellikle bu sene biz çok kış yaşamadık. Ve hemen hemen hayvanların bir öğünü devamlı yonca olmasına rağmen olmuyor abi. Doğadaki hayvan içeride olmuyor. Bunu kabul etmek lazım. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Biz de bu şartlarda işte video çekmek istiyoruz. Sosyal medyada insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani ne şartlarda çalışıyoruz, ne yapıyoruz, günübirlik işler. Bazı çevrelerce klasik de olabilir ama ben mutlu oluyorum böyle bir doğumu falan gördüğüm zaman. Yani önemli. Kendi bütçenize bir şey katıyorsunuz. Ülkenin milli ekonomisine, milli servetine bir şey katıyorsunuz. Bu önemli bence. Bak mesela bugün depremde insanlar canlarını kaybettiler. Yani hayvanda ya mal canın yongası derler ya. Öyle bir şey. Şimdi bu hayvanı üretmek önemli oluyor yani bu açıdan. Yani o hayvanını, yakınını bir kaybeden adamın penceresinden bakmak lazım. Öyle dışarıdan depremi, başka bir afeti, sel felaketini falan izlemek gibi değil. Birebir yaşamak. Çok ciddi bir felaketlerdi. Herkes gider televizyonda konuşur, sokakta konuşur, kahvede konuşur ama maalesef derler ya, ateş düştüğü yeri yakar.
Kepçe kovasında o hayvanlar göçüğün altından çıktılar. Kimisi sersemlemiş, kimisi şey yapmış. Böyle bir durum yani. Birazdan Muhammed arkadaşımızı çağırayım. Hayvanları çok üşütmeyelim buradan. Alıp eve götürelim. Bilemedik. Aslında sabahleyin evde bırakmak isterdim de o da şöyle bir şey. İşte böyle müdahale edilmesi gereken durumda yanında kimse olmazsa o da problem. Yani o arkadaki oğlak problemliydi. Sadece kafası geliyor, ayakları gelmiyor. Hayvanın da rahimi dar olduğu için çeviremiyoruz. Keçi yeri kazıyor mu acaba? Bir oğlak daha var. Birazdan bakacağım karnına. Böyle arkadaşlar.